Aydın'ın Nazilli ilçesi Evranlı Mezarlığı, Dallıca ve İsa Beyli mahallelerinin ana arter olarak kullandığı 2,7 kilometrelik yol Aydın Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılmak üzere bozuldu. Ancak vatandaşlar bu düzenlemenin gereksiz olduğunu ve zamanlamanın yanlış olduğunu ifade etti.
Ha bu yolu neden bozdular? Bir de tam zamanı mı? Tam yerel seçimler. O seçimlere karşılık bu kaç ay sürecek böyle?
Aydın'ın Nazilli ilçesi Evran Mezarlığı ile Mehmet Özalp Bulvarı'nın kesiştiği kavşaktan başlayarak Dallıca ve İsa Beyli mahallelerine ulaşım sağlayan yolun 2,7 kilometrelik bölümünde Aydın Büyükşehir Belediyesi tarafından asfalt çalışması başlatıldı. Nazilli İktisadi Bilimler Fakültesi başta olmak üzere özel ve devlet okullarının yoğunlukta olduğu bölgede başlatılan çalışma vatandaşları çileden çıkarttı.
Böyle plansız, düzensiz hizmet vatandaşa eziyet olarak değerlendiriyoruz.
Bölgenin ana arteri olan yolda başlayan asfalt çalışması öncesinde alternatif güzergah belirlenmediği için çok büyük sorunlar yaşandığını belirten Serpil Özalp Şahbudak şunları söyledi.
Nazilli, Dallıca, İsabeyli ana yolunda okullar açıldıktan sonra 3 gün önce Büyükşehir çalışma başlattı. Tamamen yolu kapatarak sıcak asfalt dökümü. Bu zamanlama açısından vatandaş olarak bize çok ters bir zaman olarak değerlendiriyorum. Çünkü bu bölgede okullar çok. Yüzlerce veli gelip gidiyor, çocuğunu bırakıyor, servisler o şekilde, ulaşım çok yoğun. Yanı sıra İsabeyli'de üniversitemiz var ve devlet okullarımız, özel okullarımız bu bölgede bayağı yoğun. Ve trafik akışı da okullar açıldıktan sonra ona belki de 20'ye katlandı. Bu neden yaz dönemine denk getirilmedi? Neden planlama düzgün yapılmıyor? Dikkat çekilmesini istiyorum. İnsanlarımız bayağı öfkeli ancak tabii ki herkes kendi kendine konuşuyor. Mutlaka şikayetler olmuştur resmi yerlere de, öyle düşünüyorum. Ancak ben bu konuda da halkımızın sesi olmak istedim.
Yolun bozularak çalışma başlatılmasına anlam veremediğini dile getiren Bayar Tazegül ise şu ifadeleri kullandı.
Bir de şuradan şuraya kadar bu yolu neden bozdular? Ben onu anlayamadım. Ya yol gayet güzel. Yağan yağmuru emiyor. Herhangi bir selden bir etkilenmiyor, yağmurdan etkilenmiyor. Niye bu parka taşı bozdular da asfalt yapacaklar? Neden? Tam okul zamanı. Okulun bak buradan okul var, orada karşıda okul var. Buradan çocuklar gidip geliyor, aileler gidip geliyor. Bir sürü bir sürü iş yeri var, toz, duman.